Hoş geldin on bir ayın sultanı. Hoş geldin cennet kapılarının açıldığı ay. Hoş geldin cehennem kapılarının kapandığı ay. Şeytanların bağlandığı ay, hoş geldin. Oruç ayı, hoş geldin. Kur'an ayı, hoş geldin. Teravih ayı, hoş geldin. İnfak ayı, kardeşlik ayı, cömertlik ayı, hoş geldin. on bir aydır bekliyoruz. Hasretle bekliyoruz. Seccadelerimizi hazırladık. Evlerimizi hazırladık. Kur'anlarımızı hazırladık. Bekliyoruz seni ey mübarek ay. Bin aydan daha mübarek olan gecenin, geceyi barındıran, geceyi barındıran ay. Kadir gecesini barındıran ay. Hoş geldin. Ramazan zaten hoş gelir. Önemli olan Ramazan'ın bizi hoş bulmasıdır. Bir misafir evimize geldiği zaman o misafir için hazırlıklar yaparız. Bizler de Ramazan'a hazırlıklıyız. Evlerimizde, evlerimiz mescidimiz olsun dedik. Çocuklarımızla beraber orada namazlarımızı kılacağız. Kur'anlarımızı okuyacağız. Tatlı bir telaşımız olacak iftar vaktinde. Kimi zaman bu sene evlerimize teravihimizi kılacağız. Kimi zaman beraber dualarda ellerimizi açacağız. İstiğfarlarımızı yapacağız, zikrimizi yapacağız. Ve Ramazan zaten hoş gelir. Ramazan zaten berekettir. Önemli olan Ramazan'ın bizi hoş bulmasıdır. Ey kardeşlerim, Ramazanınız şimdiden mübarek olsun. Ramazanınız şimdiden hayırlı olsun. İnşallah daha birçok sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.